Vermeyeyim bir daha akıl.
Tamam ben ben normalde ben normalde gerçekten şu an çok sinirliydim.
Bu şey kim? Şey kim? Usta bak bir. Usta. Usta. X kan kim usta?
Ya şu <laughs> amına kodum.
Bilmiyor amına koyayım bilmiyor.
Ya şu Hackett by yalan 420 gerçekten insan amına kodum eriye harbiden beyinsiz amına koyayım ya.
Ha ha ha.
Ya harbiden geri zekalısın sen ya. IQ'suz amına koyayım.
Oğlum o adam tıp okuyor tıp tıp.
Tıp mı okuyor? Ya nasıl tıp okuyor bu ya?
Evet.
Amına koyayım Türkiye bitmiş ya.
Bu ya. Nasıl ya?
Kanka bu ekip var yalan 420 kim biliyor mu?
Oğlum harbi diyorum bak.
Brimstone'du karşıdaki.
Ya siktir sen de. Bizim lakabımız maskeli beşler.
Hmm.
Kanka.
Biz böyle Twitch'te kanal kanal dolaşıp ibne diyor mu diye bakıyorum.
Birader bu Flow kim?
Kanka.
Özelden bana ipne falan yazıyor.
Kanka.
Gay yazıyor. Maskeli ol.
İ-
Bizden de
Flo bak küfretme birader bak küfretme.
Flow bak kardeşim hapse attırıyorum seni.
Kanka bak. Kanka her türlü her türlü insta kapatma insta ekleme de var bizde sıkıntı yapmayın yani.
Şakam yok.
Ya
Aynen oğlum.
Sen
Delirmişsiniz amına koyayım yani.
varsa da bu kadar kolay olmamalı abi yani.
gibi işler yap.
Bu kadar bu
Siz delirmişsiniz
O kadar kolay kanka o
kadar kolay ban yememesi.
birader.
kadar kolay. Twitch banyo bir insta
Hayır abi. Uyarı uyarı gelsin ilk önce.
Abicim bak.
Erenay.
İlk uyarı gelecek. Yok öyle bir şey.
Erenay bak hele bir bak.
Twitch'te benim başka bir hesabım var.
Erenay.
Partner partnerlerin ticket'ları ayrı bir e-mail'e gidiyor. Onları direkt insanlar bakıyor.
Tamam abi 7 gün ban yemesin o zaman.
Gördüm, gördüm, gördüm.
3 gün yesin yani. Bu uyarı olsun ama.
Aynen. Demek ki daha önceden daha önceden bir uyarı yemiş.
Ya da 2 gün 3 gün yesin yani.
Normalde 3 gün yemesi lazım.
Ya tamam bu bir uyarı olabilir. Tamam 3 gün yesin o zaman. Onu da ayarla.
Ben ayarlamam.
Adam adam yeni açmış.
Twitch miyim birader?
E konuş konuş banlattıysan onu da yaparsın abi.
Kanka.
Yani aynen öyle.
Adam bir, bir ay olmamış yayın açmış.
Yani ver...
E, heves yapmış.
Kanka adam öğrenmiyor işte abi.
Hevesini siktiniz şu an adamın yani.
Kanka öğrenilecek bu işler böyle düşe kalka yani öğreniliyor.
Aa öğrenecek değil abi yani.
Oğlum Levo'ya bak. Levo'ya bak.
Bak bak adam
Adam kaç sene sonra ban yedi. Adam hayatı alt üst etti.
mesela mesela İbne dedi biri söylemedi mesela arkadaşımız burada söylüyor neleri demeyeceğini falan muhallebi çocuğu olsun falan bir sürü şey söyledi yani
Aynen bak X.
E tamam burada adam adam gelip konuşmayabilirdi sizde.
burada.
Usta.
Adam geldi insanca konuştu. O yüzden 3 güne indirebilirsin sen bunu 7 gün banlattıysan.
Usta.
Ben indiremem birader.
İndir lan.
O, o benim boyumu aşar.
Onu ben yapabilirim onu.
Kanka oraya kadar kolumuz uzanmıyor.
Hayır.
Kolumuz
Ama beni
Sen
uzanmıyor.
çok benim kalbimi çok kırdınız.
anlatıyorsan bunu da yapman lazım amına koyayım.
Ne senin kalbinde ne var?
Onu ben yapabilirim.
Adamın tüm hevesini şeyini kaçırıyorsunuz şu an yani.
Kanka kolumuz uzandığı yer.
Adam Twitch'e ilk önce ilk girdi şöyle bir yayın yapayım dedi. Hevesini a- içine sıçtınız yani.
Aynen öyle.
İlk miydi ya?
Müydü?
Kanka sen, kanka sen de işte öğreneceğim böyle karşıya falan şey atma yani.
Tamam öğreneceksin de 7 günle adam bir daha Twitch yapmak istemeyecek belki.
Karşıya, karşıya siz beni banlatın diye mi attım amına koyayım?
Oğlum oraya 7 gün...
Lan seni izlerler ghostlarlar ama bak cidden biz
Oraya ben ye...
Ha.
ghostlamadık o oyunda.
Aynen.
Ya
İzleyici
Lan yemin ederim
kanka
sayısı arttı amına koyayım.
ghostlamadık.
Nasıl ghostlama?
Biz zaten
Lan
İzleyici sayısı
biz zaten çok
ona 10'du zaten
arttı.
iyi oynamaya başlamıştık yavaş yavaş.
ona 10'du. Lan ona 10'du. Attığınızda ona 10'du eşitti zaten. Ona 11 veya ona 10'du öyle bir şey.
12 onda. 12 onda.
12 onda atar her zaman.
12 10'da atılır mı amına koyayım?
12 ondu. Birazcık zorluk katayım dedim oyuna.
Usta, usta sen götten yedin
Anasını sikeyim. Ne zorluk kaldı, ne kanal kaldı amına koyayım.
Bizim bu kadar orta popüler olduğumuzu düşünmüyorum.
Usta.
Bir anasını sikeyim.
Ya hepsi bu şeyin viskiyle dinlemenizi tavsiye ederim kafası başından çıktı ya.
Usta pişman mısın? Usta pişman mısın?
Neye?
Sen ban yedin, maçı kaybettin, götten yedin.
Göten siz yiyorsunuz lan.
Ya amına koydum.
Oğlum Bastar değil.
E şimdi sen bunu dedin ban yemiyor musun?
Kanka harbiden
Sen bunu diyorsun ban yemiyor musun?
Kanka.
Götten yedin diye.
Nereden banlıyorum ya?
Hayır bak nereden
Nereden ban?
Hayır bize uyarı yapıyorsun güzel konuş diyorsun.
banlatacak o adamı?
Kendin böyle konuşuyorsun.
Hayır Twitch'te
Usta ben babama da derim
Kanka
Twitch'te.
onu.
harbiden dağılalım. Şu an şu an kafam sikildi ya.
Ben gerçek hayatta kullanırım. Twitch'te kullanmam.
Tamam tamam kanka helal olsun size amına koyayım.
Yayında değiliz ki.
Kışkırtıyorsun ama.
Eyvallah.
Kanka burada Groovy var mı?
Kim onu diyen ya?
Var var.
Bir şarkı aç keyfimiz yerine gelsin ya.
Oğlum siz harbiden hastasınız. Buradan da banlayacağım. Şimdi bana yine musallat olacak bu ipneler amına
Aa, sakın öyle bir şey yapayım deme birader.
Ha hiç tavsiye etmem. Hiç tavsiye etmem. Müzik niye çalmıyor?
Birader ben ben dedim. Hani niye banladınız Groovy'yi?
koyayım. Ben çıkıyorum.
Hayır ya hayır dur.
Erenay. Erenay bak.
Ta- durun burada amına koyayım.
Erenay.
Takılın. Ne yarrağımı
Erenay.
Harbi biz burada takılabilir
Yanlış
yiyorsanız yiyin.
miyiz?
anladın bizi. Erenay.
Ya kanka harbiden hastasınız siz ya. Bir salın beni ya amına koyayım.
Erenay sana sadece bir şey soracağım.
Manyak mısınız siz ya?
Bak öyle git.
Bak vallahi size küfür etmek istemiyorum amına koyayım.
Erenay bir şey sor.
Bir siktirin gidin ya.
Tamam Erenay bir şey soracağım öyle git.
Ne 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 sor artık ne? Allah Allah sor ne?
Erenay sen tıp okuduğumu duyunca niye çıldırdın?
Ya sen sen tıp okuya, okuyamazsın çünkü amına koyayım. Beyin yok sende o kadar.
Kapasitesi yetmez ama. Baksana hareketlere bak hareketlere.
Amına siktim.
Hayat bu adamı.
Usta, usta Asperger var bende usta.
Anormali ya.
Yanlış anlama.
Ne var sende?
Asperger.
Ya.
Yaz Google'a öğren Asperger sendromu yaz.
Bana bak bak önemli bir nok önemli bir noktaya parmak bastı.
Orospu hatırlıyor. Kral.
Fiziksel fiziksel ve zihinsel hastalıklarla asla dalga geçmedi Twitch yayınında.
Bak evet. Bak bu Hackett, Hackett yalan 420 bu adam da hukuk okuyor.
Anında bak, anında ban.
Bak bu kadar bilgi birikim nereden geliyor sanıyorsun?
Ben ceza hukukunu 5 sene üst üste aldım biliyor musun? Sırf
E
Niye
Twitch'te böyle
geçememişsin hala amına
öyle yaptın? Niye?
Hı, Kalmıştır amına koyayım.
Gitti niye geçemedin?
birader neden geçemedim?
Ya şu flow yarrağım
Çünkü Instagram bal- patlatmakla uğraşıyordum.
koyayım. Birader siz takılmaya devam edin öyle.
Tamam kardeşim biz bu
Ama bak ama iyi para var bu
Hele.
Discord'u kullanabilir miyiz?
işte.
Erenay.
Ne?
Biz bu Discord'u kullanabilir miyiz?
Discord'u kullanabilir miyiz?
Ya, ya kullanmayın mümkünse.
Yok 7 günlük kapatıyoruz Discord'u.
Aynen 7 günlük kapalıyız.
Kanka kullanalım be girmişken.
Ya oğlum şuraya bize yeni bir oda açın harbi diyorum bak.
Yo yo.
Yok yok kullan.
Oğlum bak.
Yo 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 yo.
Bizi bir oda
Yayın aç anında geliriz bak.
Yo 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 yo.
Yayın aç anında geliriz.
Usta, usta bak maskeli beşler.
Peki size orospu çocukları diye bir kanal açsam olur mu?
Olur.
Uygun mu?
Olur olur baş üstüne.
Olur. Bir tane aç.
Sorun yok.
Açıyoruz.
Razı mısınız lan? Razı mısınız?
Açıyoruz.
Çalışmadığım zamanlarda bakarım, oynarım.
Kanka açsana harbiden. Allah takılsın orada amına koyayım.
Sen nerede okuyorsun tıpı?
Bir de orospu çocukları diye şey aç.
Tıpı
Ee, rol ver bunlara.
Metin kanalı aç orada konuşalım.
Bunlar ağır orospu çocuğu diye aç bir kanal isim ver bunlara.
Yayın odası yaz yanına da.
Ha ben şey sormak istiyorum. Bu reklamcılar diyor.
Oo Fenerbahçe.
Reklam reklamcılar ne?
Aşağıda var. Girebilirsin.
Reklamcılar ne yapıyor?
Ne bileyim amına koyayım izleyiciler diyemedik onu dedik. İzleyici herkes izleyici.
Niye diyemediniz izleyiciler?
Ne?
usta bayağı zekisin sen ha usta.
Herkes onu diyordu.
Oğlum.
Allah Allah ya öyle mi? Amına kodum salağı seni.
Kanka bizim roller gelmedi. Bizim roller gelmedi.
Sinirlenme ya. Sinirlenme.
Alt odaya girin ayarlayacağım ben.
Ben bu orospuna ben bu orospu evladına çok tutuldum ya amına koyayım ya. Keşke karşımda olsan
Erenay.
Orospu çocukları alt odaya geçin
ya.
Erenay.
ayarlayacağım ben onların şeylerini
Erenay ben Kovayım.
Ne var ne?
rollerini.
En son seni nasıl pikleyip siktim böyle?
Amına koyduğumun oğlu.
Vampeti kafana.
Amına koyduğum oğlu.
Kanka bak sinirlenme kanka.
Nereden biliyordun orada olduğumu?
Kanka gel bak gel.
Kanka.
Son bak son bak Erenay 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 Erenay.
Kanka. İçime doğdu kanka orada oldu.
Discord'da yayın açıyorsun. Benle 1v1 atıyorsun.
Ee?
Benle 1v1 açıyorsun. Eğer beni şey yaparsan banını 3 güne indiririm.
Ee?
Ya ben ticket botu var bende. Ticket botuyla indiririm 3 güne.
Tamam gel amına koyayım.
Tamam gel.
Bahis bahis açalım.
Gel.